Hepinize merhaba. Koyu renkli yıkaması orta kirli olduğu için hızlı program vermeyi tercih ettim. İçine koyduğum bir buçuk ölçek Rinso aloe vera bir buçuk ölçek kattım. Az bir miktarda su kattım. Göz kararından az. Şu an sonuç böyle. Yumuşatıcısını daha katmadım. Onu da meydana çıkartayım. Kireç önleyici kullanmadım. Şimdi kısa programda kireç önleyici kullanmayı düşünmüyorum ben. Bakalım sonucumuz ne olacak? Burada bu beyazlık ne dersiniz? Pantolon cebi. Şu an kırk iki dakikamız var. Şimdi bir de soğutma suyu alacak ya. Oh neyse, foşur foşur yıkayacak az bir şey de. Ondan sonra bol köpüklü foşur foşur sıkmalar olacak. Şu an tam tamına bir içinde sekiz kilo yakın var. Evet, tekrardan geldim. Bir anda durdurmak zorunda kaldım. Şimdi sonucunu devam ediyoruz. Şu an telefonum şarjda olduğu için çok da kayıyor telefon. O yüzden bir anda düşerse lütfen kusura bakmayın. Elimden geleni yapacağım düşürmemek için.
Evet, bu kırk olan bayağı eğlensin. Yine buradayım. Evet, otuz iki dakikadan devam. Şu an altmış dereceye ulaşmış. Tam tamına. Mis gibi de köpürmüş. Çok güzel. İçine bir, bir ürün daha katacaktım. Unuttum ya. Hmm. Gelsene, bu kaldı yine.
Ne?
Hı hı. Bunu da elle yıkıp atarım arasına. Onu biter. Ne yapayım? Ya da kalır. Bir gün daha böyle dursun. İzinli günümde yıkarım. Zaten su eklemeyi düşünmüyorum ama belki su az, az gelirse eklerim diye düşüncem var. O nedenle dokunmuyorum. Yumuşayacak diyecektim. Vazgeçtim. Hmm. otuz bir, otuz dakikası kaldı. Fazla bir vakti kalmadı. Son yirmi dokuz. Hmm.
Orta ağır kirli çamaşırların sonucu. Şu an bu arada su hizası tam tamına lastik hizası. Ben şey makinenin içinde su gözükmüyordu. Ben o kadar su ekledim. Yani toplam bu içtiğim su haznesine göre bir üç yüz ya da dört yüz gram civarı. Gram demiş pardon. Milim. O civarda su ekledim içine. Yani çok fazla bir miktarda eklemedim. Çitilerek kalsın diye. <coughs> Saat iki olmuş yine ya. Bu iş. Evet, su jetlerimiz çalışıyor. Suyumuz fazla kirli değil. Orta kirli. İdeal benim için. Zaten benim çamaşırlarım fazla kirli olma şansı yok. Çünkü beş yarım saatte yarım saat yıkıyorum çünkü. Soğutma suyunda zaten tam belli olacak zaten. Ne kadar kirli olduğu. Evet, soğutma suyunda görüşmek üzere. Evet, soğutma suyu anı. Burada içinde yeni bir ürün var. Yani o nedenle biraz mavilik olabilir. O yüzden bir şey diyemiyorum. Çok güzel dönüyor. Hı.
İçinde miktar siyah. Zaten iki tane, iki adet siyah ürün var zaten yeni. Ve köpük sahnesi muhteşem. Evet, sıkma anında görüşmek üzere. Evet, sıkma anımız başlasın. Bu dengesiz şey, günlük hızında böyle bir sıkıntısı var. Evet, Suplox anımız başlasın. Muhteşem bir Suplox anı izledik. Evet, suyun tamamlasın. Hemen buradayım. Evet, ilk durulama anımız. İlk dönüşünü görelim bakalım. İçinde yumuşatıcı daha eklemedim, bir şey yapmadım. Son suyunu ekleyeceğim. Bakalım miktarını ayarlayabilecek mi? Son, evet, ben yumuşatıcı gözümle yumuşatıcısını katalım. Böyle bir buçuk. Şimdi bakalım. Çok az bir şeyler getiriyorum. Tamamdır. Şimdi dönüş tam döneceğiz su boşalacak. İlk dönüşünü görelim. Ondan sonra sıkmadayız. Turbo. Sıkma anında görüşmek üzere. Evet. Sıkma anımız. Bu arada bu tarafa dönerken su oluyor ya benim makinem. Çekmecesinden su aktı aşağıya. Bir anda akış yaptı. Bir, ben bile şaşırdım ne oluyor. Evet, ikinci Suplox'umuz.
Ama bu, bu çok az miktar yaptı. Evet, son sıkmasını çekmeyeceğim, bilmiş olun. Ama sublux yaparsa belki çekebilirim. Evet, bir buçuk ölçek yumuşatıcısını kattım. Alsın, hemen karşınızdayım. Evet, suyun tamamladı. Yumuşatıcılar, çamaşırlarım, Vernel Max deniz esintisiyle buluşma anı. Oh, bol sulu foşur foşur. Bu arada bu su sesini bayılıyorum. Aşırı güzel. Evet, sıkma anında görüşmek üzere. Belki sık çekebilirim, belli olmaz benim işim. Evet. Son sıkmasını da çekmek istiyorum. Evet, siz bunu izleyin. Ben çamaşırlı ne adını da leğenimi alıp geliyorum.
Yüksek performans sıkması anı devam ediyor. Üstündeki şeyler oynuyor. O ses yapıyor. Bu cırıltıyı. Bu arada bayağı uzun sıktı bu arada. Normalde bu kadar uzun sıkmıyordu. Evet, kurutma aşamasında görüşmek üzere. Evet, sepet, sepet zaman ayarı iki saat. Kurutma başlasın.
Oradaki filtre temizlendi. Su haznesi boşaldı. Kurutma aşaması başlasın. Evet, ben fazla çekmeyeceğim için yarın sabah sonucunu küçük video olarak atacağım. Şimdilik hepinize görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Bye.